Merhaba arkadaşlar, evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün 15 Nisan 2024 enerjisi güzel bir gün. Sabahleyin arkadaşlar uyanır uyanmaz hemen fincanın başına geçiyorum. Sizlere ulaşmaya çalışıyorum. Sizler de lütfen emeklerimin karşılığı olarak beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Spiritüel danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Biz size mutlaka dönüş yapıyor, bilgi veriyoruz arkadaşlar. O konuda sıkıntı yok ama lütfen aramanıza gerek yok. Mesaj atın yeterli. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Bir de Instagram hesabım falımda ne var Sevim'i de lütfen takipte kalın. Orada da çok güzel şeyler yapacağız inşallah. Bir çoğunluğu sağlamaya çalışıyorum. Çekilişler yapacağım. Özel açılım hediyeler vereceğim. Canlı yayınlar yapacağım. Allah'ın izniyle tabii ki. Şöyle bir odaklanın bakalım. Neyse haliniz çıksın faliniz. Ne olacak ne bitecek öngörülerimi söylüyorum tabii ki. Her şey Allah'tan arkadaşlar. Şöyle büyük fincanda bakalım. Fincanımız bugün bize neler anlatacak? Sevim ablanız size neler anlatacak bakalım. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim. Elinizde bir bıçak var burada. Elinizde bıçağın olması elinize para geçecek anlamına gelir fincanda. Erkek çocuk haberi alacağınızı anlatır. Erkek çocuğunuz varsa erkek çocuğunuzla alakalı önemli gelişmeler olacağını anlatır. Bıçak özlem duyduğunuz kişiyle yan yana geleceğinizi anlatır. Özleminizi dindireceğinizi anlatır. Bıçağın bir sürü anlamı var arkadaşlar. Ve yalnız kalma korkunuz mu var acaba? Buna da işaret ediyor olabilir. Yalnız kalmaktan korkuyorum. Yalnız yaşlanmaktan korkuyorum. Yalnız yaşıyor da olabilirsiniz belki. Ya da hayatta yalnız kalmış, mücadele veriyor da olabilirsiniz çocuklarınızla birlikte. Rabbim zorunuzu kolaylaştırsın. Ve bir de burada secdeye durmuş gibisiniz arkadaşlar. Secdeye durmuş bir şekilde manevi sorunlarınız varsa bunların inancınız sayesinde alt edeceğinizi anlatır bize. Biraz maneviyata düşkünlük, mistik konulara düşkünlük, dualara, zikirlere dönüş gibi gibi anlatabilirim. Boşlukta hissediyorsanız kendinizi maneviyata yöneleceksiniz, onu anlatır. Karşınıza çıkacak hayrınıza olan bir kısmetle yola devam edeceğinizi anlatır. Huzura ermeyi gösterir arkadaşlar. İnşallah Rabbim herkesi huzura eriştirsin, mutluluğa eriştirsin, ne diyelim. Ve bir de burada tencere çıkmış. Bu da bize uyumu gösterir arkadaşlar.
Ters düştüğünüz, zıtlaştığınız biriyle uyumu yakalayacaksınız hiç olmadığı kadar. Tencere kapak misali, tencere döndü, kapağını buldu gibi bir uyumu sağlamak. Biriyle belki tanışabilirsiniz, birini hayatınıza alabilirsiniz. Belki ilişkinizde bazı sorunlar var, bunları bir türlü aşamadınız. Bir tık üste çıkamıyorsunuz. Ne olacak, ne bitecek merak ediyorsunuz. İşte burada da zıtlaştığınız, uyumu yakalayamadığınız durumlarda şöyle bir uyumu yakalarsınız diye düşünüyorum. Evet. Şimdi burada suyun yüzünde yürüyorsunuz arkadaşlar. Üstünde yürüyorsunuz. Böyle bir şey olması mümkün mü? Ancak filmlerde görüyoruz biz, değil mi? Bazı filmlerde tabii ki. Böyle bir suyun üstünde yüzüyorsunuz. Su neydi? Temizlikti zaten. Hayatınızdaki enerjinin değişmesi, temizlik, aklanmak, paklanmak. Olmaz dediğiniz bir hayalinizin gerçek olacağını anlatır bize aslında. Zorlukla elde edilen mala işaret eder. Zoru başarmayı anlatır. Su üstünde yürümek kolay mı öyle, değil mi? Yani mümkün değil öyle bir şeyin olması zaten. İnşallah zoru başaracaksınız. Onu gösteriyor bize. Bir sürü yılan dolu arkadaşlar. Ben yılanı kötü olarak hiçbir zaman görmem ama fincanınızın içinde birkaç tane yılan var arkadaşlar. Bir tane de değil. Şifalanmaktan bahsediyor. Hangi alanda şifalanmak istiyorsunuz? Nerede şifalanmak istiyorsunuz? Mutluluk mu istersiniz, huzur mu, sağlık mı, nedir? Bunun kararını siz verin lütfen. Niyetinizi ona göre tutun dinlerken beni. Rabbim şifalanacağınızı gösteriyor bize. Düşmanlardan körlükler, bunlar herkesin hayatında var. Bunları unutalım, takılmayalım düşmanlara. Ne yapalım şimdi, düşmanlarla yatıp düşmanlarla kalkacak halimiz yok. Öyle değil mi? Ve burada ayakkabınızın topuğu, ayakkabınız var arkadaşlar. Ayakkabınızın topuğu kırılmış. Bir şeylerden vazgeçebilirsiniz. Fikir değiştirebilirsiniz. Birdenbire benim fikrim değişti, ben istemiyorum artık, bitti, olay bitmiştir diyebilirsiniz. Kabul ettirmek karşı tarafa belki zor. Belki sizin kalbinize söz geçirmeniz zor, beyninize söz geçirmeniz zor ama bazı şeyleri değiştirme isteği uyanabilir bu aralar. Çok büyük değişiklikler yapabilirsiniz. Özellikle çok büyük radikal kararlar almayın derim bu ara. Mayıs'ın 10'una kadar böyle bir enerji sıkıntılı arkadaşlar. Mayıs'ın 10'unda ne alıyorsanız, ne karar alıyorsanız Mayıs'ın 10'unu bekleyin diye size söylemek istiyorum. Lütfen bekleyin. Bir de kapı yarıya kadar açık arkadaşlar. Yarıya kadar tam açmıyorsunuz kapıları. Korkularınız var, çekinceleriniz var, kaygılarınız var. Korkularınızın üzerine giderseniz mutluluğu bulacaksınız. Bu kapıyı tam açacaksınız. Kapıyı açıyorsunuz, yarıdan şöyle bir bakar gibisiniz. Bakıp çekiyorsunuz, bakıp çekiliyorsunuz kenara. Bir şeylerden çekiniyorsunuz bence. İnşallah çekindiğiniz konuda da bir aydınlığa, bir ferahlığa kavuşursunuz diye düşünüyorum.
Bir de iki kişiye hırslı ve hararetli bir şekilde bir şeyler anlatmaya çalışıyorsunuz. Kabul ettirmeye çalışacaksınız. Fikrinizi mi, niyetinizi mi, belki ilişkinizi mi, bir şeyleri kabul ettirmeye. Belki de ayrılık kararı alıyorsunuz. Karşı taraf kabul etmiyor. Niyetiniz var bu yönde. Böyle bir hararetli bir şeyler anlatıyorsunuz ama sakin kalmanız gereken bir dönemdesiniz. Bazı şeyler sakinlikle, susarak da çözülebilir arkadaşlar. İlla böyle hararetli konuşup bağırıp üste çıkmak, bilmem ne etmek, bunlarla değil. Bazen sessizlik öyle şeyler anlatır ki daha etkili olur diye düşünüyorum. Bir de burada başınızda bir fötr şapka var arkadaşlar. Şimdi aklınızı kurcalayan bazı konular var. Bu aklınızı kurcalayan konular yüzünden endişelisiniz. Eğitim ya da işle alakalı kararsızlıklar yaşayabilirsiniz. Kararsızlık yaşamayı anlatır aslında fötr şapka. Ufak tefek hatalara takılmayın. Hatalar yapıyorsunuz. Karşı tarafında hatalarını biraz görmezden gelin bakalım. Enerjinizi düşürmeyin. Hemen enerjiniz, modunuz düşüyor. Bir halsizlik, bir enerjinin gitmesi, sönük balon gibi oluveriyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir de tabağınıza bakalım. Tabaktan sonra kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize bakıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz kolektif bir açılımdır. Özel açılımlar daha farklı. Yarım saat sürüyor. Seanslarımız konuşarak bakıyorum arkadaşlar. Mesajla fal bakmıyoruz. Konuşarak karşılıklı falınıza bakıyorum. Öngörülerimi söylüyorum tabii ki. Şöyle bir de, evet, şöyle bir de, evet, şöyle göstereceğim. Evet, bir şeye ulaşmak için çok çaba sarf ediyorsunuz. Hatta anahtarın göbeği gibi çıkmış arkadaşlar. Ev almak, araç almak, onu almak, bunu almak. Fakat kollarınız öyle incelmiş ki hani yoruldum artık, ben bir şeylere ulaşmak istiyorum ama ben yoruldum, sıkıntı yapıyorum kendimce diyebilirsiniz. Kolların incelmesi bunu gösteriyor. Bir de biri yatıyor, birinin bakımını mı üstleneceksiniz? Birine mi bakıyorsunuz? Böyle birinin sorumluluğunu mu alıyorsunuz ki önünüzde yatan birisi var, böyle bir onu şöyle el üstünde gezdiriyorsunuz arkadaşlar. Bir de bir kopuş yaşamışsınız arkadaşlar. Kopuş yaşamak üzeresiniz ya da böyle bir ipin kopması var burada. Rabbim kimsenin yuvasını düzenini bozmasın tabii ki sevgili dostlarım. Ve burada bir kopuşu tekrardan tamir etmek, toparlanmak bunu gösteriyor. İnşallah toparlanacaksınız. Bir de burada bir kırık yüzük var arkadaşlar. Nişan, söz gibi bir durumda bir netlik yoksa eğer bir sıkıntı oluşmuş olabilir, ertelenebilir. Böyle bir durum yaşanabilir. Ve burada üç parça halinde bir paranın gelişiyle birlikte azar azar da olsa size böyle bir nefes aldıracak, onu gösteriyor.
Ve bir de kuşun kursağı dolmuş arkadaşlar. Kursak deriz, bilemiyorum siz ne diyorsunuz. Kursağı dolmuş, yemliği dolmuş, yem dolu artık. Ben bir şeylere doydum. Benim sabrımı taşırmayın der gibi dışarıdan birilerine tepki gösterebilirsiniz. Belki çalıştığınız iş yerinde birileriyle problem yaşıyorsunuz. Belki komşularla, belki akrabalarla iletişimde bir sıkıntı olabilir bu aralar. Ama siz artık doymuşsunuz yani. Bir fikriniz var, bir kararınız var. İnşallah kararlarınızı da aktive ederek tepkinizi göstereceksiniz. Şöyle bir de kartlarımızla bakalım. Kartlarımız ne söyleyecek bugünün enerjisiyle. Arkadaşlar 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak lütfen randevu alın. Beni aramanıza gerek yok. Bunu belirtmek istiyorum. Her defasında söylüyorum. Yanlış anlamayın, arandığım için söylüyorum. Aramayanlar üstüne alınmasın. Şöyle bir, evet. Birilerine karşı kendinizi savunmak, ifade etmek zorunda kalabilirsiniz. Ve burada maddi konularda birileriyle bir çatışma halinde olabilirsiniz. Benim hakkımı sen nasıl yersin? Ya da benim hakkımı neden vermiyorsunuz? Der gibi birileriyle bir mücadele edebilirsiniz. Ve siz ikaz edebilirsiniz, uyarabilirsiniz. Fakat karşı taraftakiler sanki anlamıyormuş gibi kendilerini bir koruma altına almış olabilirler. Beklentilerim bu hayatta her alanda zaten yavaş oluyor diyebilirsiniz. Ya da ben artık her şeyi tamamladım. Maddi kazanımları bekliyorum. Duygularımı bekliyorum. Duygumun karşılığını bekliyorum. Ben emek verdim. Arkadaşlar Napolyon'u da geçtiniz bugün. Para, para, para. Hep bir paradan haber verdi. Rabbimin izniyle kavuşacağız o paralara. Önce sağlık, sonra da varlık versin Allah'ım. Ve burada sevgili dostlarım hep pinti cimri insanların karşınıza geldiğini, paraları ve duygularının kıymetli olduğunu, size böyle insan gibi yaklaşmadıklarını gösteriyor bize. Ve burada şüpheleriniz var. Ben bir şeylerden şüpheleniyorum. Sen benim arkamdan bir iş mi çeviriyorsun ya da yanlış cümlelerin kulağıma geliyor, kırılıyorum diyebilirsiniz. Fakat ne olursa olsun umrunuzda olmasın. Çünkü hayatınızdaki kalite ve konforun artması, hayatınızda yeni bir düzene geçiş, kaliteli bir yaşam, maddi anlamda kazanımlar, rakiplerinizin başını ezer, büyürsünüz, çoğalırsınız, ev yurt sahibi olursunuz. Yeşillikler içinde bir ev, asma bahçeleri içinde bir evde gözüküyorsunuz. Bir olgunlaşma, bazı şeylerin olgunlaşma dönemi vardır arkadaşlar. İşte burada da inşallah olgunlaşma dönemini tam anlamıyla şöyle tamamlayacaksınız. Şöyle bir de bakalım, bakalım.
Gün ışığı çıktı arkadaşlar. Güneş yaşamın kaynağı. Sen de güneş gibi ol lütfen. O geceyi aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Yaşama sevincinizi lütfen diri tutun. Diri olmak her zaman güzeldir. Ve burada zafer kazanacaksınız. İsteklerinize giden yolda zafer kazanmak istiyorsanız net olmalı, amacınızdan şaşmadan istikrarla ilerlemelisiniz. %100 gönüllü olduğunuz ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğiniz her şey size verilecektir. Eğer olmuyorsa bir yerde bir eksik vardır. Taşlar yerine oturmamıştır. Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğiniz her şey size artı olarak verilecektir. Siz sadece zaferinizi kutlayın lütfen. Zaferden sonra ne çıktı? Mutluluk. Mutlu olmayı hak etmiyor muyuz arkadaşlar? Herkes hak eder. Ve burada diyor ki mutluluklar mutlu anlar biriktirmektedir. Çocuklarınızla, eşinizle, sevdiğinizle mutlu anlar biriktirin, anılar biriktirin arkadaşlar. Çalışmaktan o telaşı, bu telaşı, o kaygısı, bu kaygısı derken hiçbirimiz bir anı falan biriktirdiğimiz yok. Lütfen anı biriktirin. Baş başa bir şeyler yapmaya çalışın. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Yürüyüşler yapabilirsiniz kısa kısa arkadaşlar. Havalar ısındı. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü olun. Evliye gönül vermeyin, eve gider unutur arkadaşlar. Evli biriyle ilişkiye girerseniz, arkadaşlık yaparsanız hayatınızda böyle bir negatif enerjiler çoğalır. Hiçbir şeyiniz rast gitmez. Lütfen, eğer bekar olan arkadaşlar için söylüyorum. Niyetinizde varsa birini hayatınıza almak, rica ediyorum bekarlardan tercih edin. Herkes yuvasında mutlu olsun. Huzursuzum bilmem neyim, huzursuzsan huzurunu çöz diyebilirsiniz. Kimsenin yuvasını dağıtmayın. Ve burada iç huzurunuzu koruyun. İç huzurda bir sıkıntı var. Bir şeyler var, bir sıkıntı, bir şeyleri sıkıntı ediyorsunuz, dert ediyorsunuz, pişmanlıklar var, ziyan oldum ya da benim başıma neden bunlar geliyor, hayatım boyunca hiçbir şey düzene girmiyor diyebilirsiniz. Ve burada koşulsuz gerçek bir aşkı bulacaksınız. Siz yeter ki arayın iyi niyetle, güzellikle. Aşka yüreğinizi açın ki hem seviliyorum hem de seviyorum diyeceksiniz. Böyle bir pozisyona geleceksiniz. Kalp sevince ister istemez beklentiye girer. Çok böyle afaki şeyler, isteklerde bulunmayın lütfen. Küçücük şeyler. Şimdi artık gerçek mutluluğu bulmak bile çok çok zor arkadaşlar. Maddi anlamda çok böyle fazla şeyler beklemeden maneviyata düşkün olalım lütfen.
Ve beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsak tadından yenmez artık. Beklentileri bırakın. Kimse kimseden beklentide bulunmasın. Sadece sevgi ve saygı içerisinde devam edelim hayata. Hayatın her alanında mutluluğu kendinize çekeceksiniz. Bunun garantisini veriyor kartımız. Siz gerçek sevgiyi, gerçek aşkı, gerçek mutluluğu ve en önemlisi gerçek huzuru bulacaksınız. Ve burada ayrılıklar yaşadım. Ayrılıklardan sonra bir türlü kendime gelemedim. Karanlıklardan sonra sanki güneş hiç doğmayacakmış gibi geliyor. Yanılıyorsunuz tabii ki. Yaşadığınız ayrılığın yasını, üzüntüsünü ya da malınız, mülkünüz gitti ya da göreviniz gitti, işiniz gitti. Tabii ki üzüleceğiz. Göbek atıp kına yakacak halimiz yok. Ama burada en aza indirgemek lazım. Bu da yaşanması gerekiyordu hayatımda. Bunu da yaşamam gerekiyordu. Bu sınavdan geçmem gerekiyordu diyebilirsiniz. Çiçekler ve armağanlar içinde inşallah hayatınızda böyle güzellikler olsun. Çiçekler yaratıcının sanat ve nezaketini yansıtır, iyileştirir. Siz iyileşeceksiniz. Çiçeklerle daha çok zaman geçirin. Örneğin gidin kendinize küçücük bir saksı edinin, onu uğurlu sayın kendinize. Küçücük bir çiçek dikin ve onu büyütmeye çalışın. Bir bebek gibi, bir çocuk gibi onu büyütmeye çalışın. Kendinize özel bir bahçe oluşturabilirsiniz. Çiçekleri koklayın. Sabah uyanınca gül, limon çiçeği ve yasemin yağları koklayın lütfen. Negatif enerjinizi atar. Size sunulan armağanları nezaketle kucaklayın ve teşekkür edin. Şükür enerjisine geçin arkadaşlar. Şükretmek çok farklı bir şey. Biz ağızdan şükrediyoruz ama kalpte şükür falan yok. Ve burada itibarlı bir yükselişe geçiyorsunuz. Mesleki anlamda belki çalışan bir insansınız. Bir yükseliş, kıdem atlama, kıdem alma, terfi etme, sorumlulukları almak gibi gibi durumlar. Neyi hafife alırsanız onunla sınanırsınız. Kibre kapılmayın ve bu hayatta neyle meşgul olursanız olun en iyisini başarmaya niyet edin. Bir ev hanımı da olabilirsiniz, bir bahçıvan da olabilirsiniz, bir kuaför de olabilirsiniz. Hiç önemli değil. Belki bir inşaat işçisi de olabilirsiniz. Hiç önemli değildir. Önemli olan yaptığınız işi layıkıyla yapıyor musunuz? Önemli olan budur. İşte burada parmakla gösterilmek, şu işi yapıyor ama şu kişi çok iyi denildiği zaman daha ne isteriz dünyada, öyle değil mi? Ve burada ne yaparsanız yapın ruhunuzu yükselteceksiniz, enerjinizi yükselteceksiniz. Ben buna inanıyorum. Böyle bir güzelliğe inanıyorum Rabbimin izniyle. Yaşam amacına Yoğunlaşın. Karşınıza çıkan hiçbir kişi ya da bir konu tesadüf değildir. Belki de benim şu anda sizin karşınıza gelmem bile bir tesadüf değildir arkadaşlar. Psikoterapi tadında yaşam koçu olarak da hizmet veriyorum biliyorsunuz. Psikoterapi tadında geçer fallarımız. İşte burada hiçbir kişi ya da konu tesadüfle karşımıza çıkmaz. Herkesin birbiri hayatında görevi vardır. Ben bugün sizinle konuşmaya, anlatmaya görevliyim, gönüllüyüm. Benim hakkım helal hoş olsun. Ben öyle düşünüyorum. Tesadüf diye bir şey yoktur. Yaşamınızı derinlemesine inceleyin ve neden burada olduğunuzu düşünün bakalım. Benim bu hayattaki görevim nedir? Amacım nedir? İnsanın amacı olmazsa, yaşama amacı olmazsa yaşamın ne anlamı var, öyle değil mi? Böyle bir durum var kartımızda. Siz amacınıza yoğunlaşın. Ne istiyorsunuz? Dileklerinizi kulağınız duyacak şekilde bir dileyin bakalım. Hayatınıza güzellikler gelmesini istiyorsunuz ama neyi istiyorsunuz? Bir de bunları dillendirmek, ikrar etmek lazım arkadaşlar. Kulağınız duyacak şekilde neyi istiyorsunuz diye şöyle bir, evet, kartımızı çekelim. Pozitif kartımızı. Harikasınız. Olumlu eylem çıktı arkadaşlar. Olumlu hareketler bizi olumlu olaylara taşıyacak. Bakın, olmaz dediğinizi oldurabiliriz. Bilinçaltı o kadar güçlü bir şey ki bilinçaltımızla, örneğin ben başım ağrıyor dediğim zaman başım ağrımıyorsa başım ağrıyor arkadaşlar. Yani şartlı koşullanma böyle bir şey. Başım dönüyor dediğimde başım dönmüyorsa başım dönüyor. Beyin hemen algılar her şeyi. Lütfen siz de güzellikleri kendinize çekin. İçimdeki güzelliğe odaklanıyorum ve sessizliği buluyorum. Şimdi yapabildiğimi yaparak bugünü yaşıyorum ve onurlandırıyorum. Değiştiremediklerimi ise Rabbime emanet ediyorum. Sahibine emanet ediyorum. Öyle değil mi? Ne kadar güzel bir söz. İnşallah biz güzelliklere sahip çıkacağız. Güzellikleri şöyle alnımıza alıp böyle bir yapıştıracağız inşallah. Kaderimizi değiştireceğiz. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz benim için. 0531 887 28 80 telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Özel açılım yaptırmak istiyorsanız. Bir de Instagram hesabım falımda ne var? Sevimi de lütfen takipte kalınız. Orada yoğunluğu sağlayınca zaten çekilişlere başlayacağım. Özel açılım hediyeler vereceğim sizlere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.